Türkiye'de amfibi Tugay vardı değil mi? Şu anda amfibi kolordumuz olmasıyla ilgili bir karar aldı.
Evet.
Türkiye'nin denizler ötesinde görev yapma ihtiyacı doğmasından kaynaklanıyor. Kuvvet sevk etmek istemez anlamında geliyor. Örnek veriyorum Libya, Somali, Afrika'daki ülkeler. Yani sizin orada artık bir çıkarınız var ve bu çıkarlara zamanı geldiğinde kuvvet göndereceksiniz. Yine Yunanların hazırladıkları bir rapor. Aynı anda diyor adam 31 tane gemi yapıyor. Ben diyor hangi güçle bununla mücadele edeceğim?
Nasıl yetişeyim?
Yani bu sayıya yetişemem. Adam gemi yapmaya başladı. Uçak gemisi yapmaya başladı. 90 tane gemiyi operasyon olarak sahaya sürmek ne kadar zor biliyor musunuz? 90 tane gemi çıkartıyorsunuz ya.
3 yıldan sonra Mavi Vatan Tatbikatı tekrar gerçekleştiriliyor ve son derece kritik bir döneme denk geldi. Önceki 3 yıl yapılmamasının büyük nedenleri var. Bunları size hep anlatmıştık. Birçok insanımız şunu demişti. Ya artık Mavi Vatan'la ilgili hiçbir şey duymaz olduk, ne oldu? Geri adım mı attık? Böyle bir şey söz konusu bile değildi. Birincisi, Suriye son derece karışıktı. İkincisi, Yunanistan sürekli Adalar Denizi'nden tahrik politikasını sürdürüp Türkiye'yi zora sokmaya çalışıyordu. Türkiye'yi sıcak bir çatışmanın içine çekmeye çalışıyordu. Siz Mavi Vatan tatbikatlarıyla o dönemde sahaya inseydiniz mutlak surette sınır ötemizde Irak'tan, bu arada Irak'ta karışıktı, tamamen bizim kontrolümüzde değildi. Ya Irak'tan ya Suriye'den bir kıskacın içine alınacaktı. Kıbrıs'tan ve Yunanistan'dan da Rum eliyle başka bir kıskaç devreye alınacaktı. Amerika ise tabii ki yönetiminde Biden vardı ve koşulsuz olarak YPG'nin, Yunanistan'ın bilimum Türk düşmanı kim varsa onun yanında yer alacak bir yapıya sahipti. İşte bu yüzden 3 senedir tatbikat yapılmadı. Suriye'de devrim gerçekleşti. Tabi yerinde olacaktır ki masa devrildi ve bu kritik döneme Mavi Vatan tatbikatı denk getirilerek yeniden gövde gösterisi yapılmış oldu. Bu arada bütün çevre devletlere gerekli mesajlar da verilmiş oldu. Başta İran, yine başta Rusya ve en önemlisi Amerika. Tabii ki Amerika derken bunu hep iki kısıma ayırıyorum. Biden yönetimi ve Biden'dan sonraki. Çünkü Biden yönetiminin küresel yapıyla tam bir eşgüdüm içerisinde olduğunu herkes biliyor.
Yani amaç Türkiye'yi bölüp parçalamak, bölgede hiçbir operasyona müdahil olmamasını sağlamak. Buna şöyle de örnek verebiliriz. Dün Blinken yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'de operasyon yapmasını engellemeye çalışıyoruz diyor ve bunu hiç saklamıyor. Peki bu esnada Trump ne diyor? Erdoğan benim en iyi arkadaşım, Suriye'nin anahtarı tamamen onların elinde. Zaten 2000 yıldır buradalar. Yani söz sahibi biz değiliz. Türkiye diyor. Ne dediğimi anlatabildim mi? İşte bu yüzden Amerika'yı iki kısma ayırmaya başladık. Amerika'nın içi temizlendikçe Trump'ın politikaları da aynı bugün gibi devam ettiği sürece Türkiye'nin önü coğrafyamızda açılmış olacak. Özellikle Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde. Buna mukabil aynı şekilde herkesin yine sorduğu soru, Akdeniz'de biz bu kadar büyük bir petrol havzasının olduğunu biliyoruz. Doğalgaz olduğunu biliyoruz ama neden çıkarmıyoruz? Mavi vatanımızı ilan ettik. O zaman size ben bunu şöyle anlatayım. Siz oraya sondaj vurduğunuz anda Biden yönetimi arkasına almış olan Yunanistan ilk fitneyi sokacak. Yüksek ihtimal sizin sondaj geminize bir saldırı düzenleyecekler. Akabinde ne olacağını biliyorsunuz. Yunanistan'a savaşa girilecek. Yani Amerika ile. Bugünkü Biden yönetimiyle. Ve Suriye cephesinde de o malum devlet istediği gibi elini kolunu sallayıp hareket ederek siz Akdeniz'de Yunanistan'la, hatta onun yardımcısı Fransa'yla, Amerika'yla savaşa tutuşmuş olacaksınız. Akabinde Kıbrıs karışacak. İşte bunları gören devlet aklı 3 yıldır Doğu Akdeniz meselesinde bekleme moduna geçti. Çünkü en önemli kısmı Suriye'ydi. Adam vura vura yukarıya doğru çıkıyor. Esad elinde. Kapıları sonuna kadar açmış. Rusya deseniz elinde. Gıgını çıkartmayıp onun değirmenine su taşıyor. Düşman gibi görünse de her zaman söylüyorum, öz be öz kardeşi olan İran deseniz alttan alttan destek veriyor. Siz bu denklemin içinden nasıl çıkacaksınız? Yunanistan'la savaşarak mı? Tam tersine. Tüm Anadolu'yu kaybedersiniz. Çok doğru bir politikayla, hiç acele etmeden bu olay beklemeye alındı. Yunanistan'la hiçbir hırgür çıkmasına izin verilmedi. Hatta Yunanistan'ın tüm tahriklerine göz yumuldu. Ama Suriye'de devrilmesi imkansız olarak görülen rejim yerle bir edildi. Ve elinize geçirdiniz. Irak deseniz ona keza yine elinize geçirdiniz. Orayı da garanti altına aldınız. Her ne kadar risk devam etse de bütün ibreler bizden yana. Akdeniz'i bırakın onun ötesini, Afrika'yı elinize alıp Somali'de petrol arar vaziyete geldiniz. Size ben başka bir şey daha söyleyeyim. Hazır Somali demişken bunu izlediniz mi bilmiyorum. Özel kanallar bunlara hiç değinmedi. Şu anda Somali'de kurduğumuz ve Somalileri asker olarak yetiştirmek için inşa edilen devasa bir eğitim üssü. Anadolu Kışlası ve öğrenciler tamamen Türkçe eğitim alıyor. Yani Somaliler. Buyurun dinleyin.
Geldik. Biz geldik. Siz geldiniz.
Dikkatle dinliyor, son teknolojiyi kullanıyor. Somali ordusunda geleceğin subayları olmaya hazırlanıyorlar. Onlar Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı Harp Okulu'nun öğrencileri.
Kim yaptı?
Biz.
Ne zaman yaptık?
Yarım saat önce.
Yarım saat önce spor yaptık.
Somalili gençlere subaylık sanatının öğretildiği TÜRKSOM'daki Harp Okulu Komutanlığı kapılarını TRT Haber'e açtı.
Elimi aldım.
230 öğrencinin bulunduğu okulda astsubaylar 2 yıl, subaylar 3 yıl eğitim görüyor.
Harbi okulda birinci sınıftayım. Asker olmaya karar verdim. Çünkü Somali'de kadınlar da asker olabiliyor. Türkiye Devleti'ne teşekkür ediyorum. Pilot olmayı hedefliyorum.
Okuldan bugüne kadar 417 subay, 422 astsubay mezun oldu. Mezunların pek çoğu Türkçesi kartal anlamına gelen Gorgor taburlarındaki erlerin komutanları oldu.
İkinci sınıf öğrenciyim. Gerçekten herkesi buradan iyi eğitim, iyi ders alıyor. İyi komutanları var. Herkesi bize beden olarak, vücut olarak her yerde akıllı olarak, mantıklı olarak her yerde geliştirmeye çalışıyorlar bizim. Gerçekten ben inşallah burada mezun olduktan sonra akıllı bir subay olmaya çalışıyorum. İnşallah olacağım bile.
Allah'ımıza hamdolsun. Hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Gel.
Somali olmuş artık Türkiye. Onlar da biliyor ki Türk'ün güçlerini arkalarına aldıklarında doğal kaynaklarını başka hiçbir emperyal güç alamayacak. Osmanlı'da olduğu gibi tek vücut olarak yaşayacak, var olacak. Fakirlik bitecek, bütün zenginliklerden hem kendileri hem Türkiye faydalanacak. Aksi halde var olma şansları dahi yok. Çünkü karşısındaki emperyaller silahlı kuvvetleriyle geliyor. Ama artık onların da bir orduları var. Ve en önemlisi oraya yerleşmiş olan bir Türk silahlı kuvvetleri var. Bakalım güçlü bir donanmanın güçlü bir amfibi kolorduya niye ihtiyaç duyuluyormuş?
Durup durduk yerde niye Deniz Kuvvetleri kolordu düzeyinde bir amfibi birlik oluşturmaya çalışıyor? Buradaki amfibi kolorduya çıkma sebebimiz Yunanistan'ı işgal etmekle ilgili bir kavrımız olduğu için değil. Türkiye'nin sınır ötesinde veya denizler ötesinde görev yapma ihtiyacı doğmasından kaynaklanıyor. Çıkarlarınızın oluşacağı anlamına geliyor. Kuvvet sevk etmek istemez anlamında geliyor. Örnek veriyorum Libya, örnek veriyorum Somali, örnek veriyorum Afrika'daki ülkeler.
Yarın Batı Afrika.
Yani sizin orada artık bir çıkarınız var ve bu çıkarlara zamanı geldiğinde kuvvet göndereceksiniz. Bu kuvvet gönderdiğinizde gönderecek olan kolordu işte bu kolordu olacak. Evet. Sizin vizyonunuz ve misyonunuza doğru silahlı kuvvetler kendi teşkilat yapısını oluşturmaya başlar. Şimdi hep söyledik ya, Türkiye Afrika'da eğer çıkarları varsa bu çıkarları muhtemelen ileride tehlikeye girecek. Bakın girecek.
Siz bölgede bir güç oluşturdunuz ve gücünüzle beraber oradan Türkiye'ye kaynak aktarmaya çalıştınız. Bir gün rakibiniz olacak. Siz o rakip olduğunda oraya göndereceğiniz gruplarınız oluşmaya başlayacak. Şöyle söyleyeyim. Biz bölgede şey çıkartmaya başladık. Petrol çıkartmaya başladık Somali'de. Değil mi? Başladık. Peki orada orayı kim koruyacak sizce? Bence orayı koruması gereken birim işte bu birim olacak.
Aynen de böyle. Yarın sizin orada önünüze taş koymaya kalkanlar olacak. Tek başınıza orada dursanız bile tehlike içerir. Ama oranın yani Somali'nin bütün gençlerini Türkçe bilerek asker olarak yetiştirdiğiniz zaman emin olun oranın sınırlarına bile kimse yaklaşamayacak. Tam anlamıyla bir hakimiyet sağlıyorsunuz. İşte bunun için emperyalist olmayacaksınız. Bu bize yakışmaz. Ama emperyal gibi düşüneceksiniz. Çünkü başka türlü ne kardeş devletini koruyabilirsin, ne o mazlum Müslüman kardeşlerimizin arkasına geçebilirsin, ne de kendi canını malını koruyabilirsin. Dünya öyle bir yer, tam bir kurtlar sofrası. Yapabildiğiniz kadar silah yapmak zorundasınız.
Şimdi bunun aynısını ben bu hafta içinde bir raporda okudum. Yine Yunanların hazırladıkları bir rapor. Ve aynen şunu söylüyor. Biz diyor gemi alıyoruz şimdi diyor. Fransızlardan gemi aldılar biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar 3 tane siparişini verdiler. Gelecek yakında. Diyor ki tamam diyor ya biz bir tane gemi alacağız. Hatta 2 tanesi de sonra gelecek. Aynı anda diyor adam 31 tane gemi yapıyor diyor. Ben diyor hangi güçle bununla mücadele edeceğim?
Nasıl yetişeyim? Evet.
Yani bu sayıya yetişemem. Ben diyor gemiyi dışarıdan alırken adam gemi yapmaya başladı. Uçak gemisi yapmaya başladı. Bu kavgayla olacak bir şey değil. Benim savunma sanayim belli bir noktaya gelmediği müddetçe mümkün değil.
Evet.
Adam fırkateyn yaparken ben vida yapamıyorum söylemini ben söylemiyorum arkadaş. Bunu Yunanistan'daki bunun analizini yapan savunma uzmanları söylüyor.
İşte Sayın Yarar'ın da dediği gibi. Yunan çılgına döndü. 2-3 tane orada kullanılmış savaş gemilerini kiralamaya çalışırken Türk tersaneleri aynı anda 31 tane gemiyi inşa edebiliyor. Rakama bakar mısınız? İşte bugünkü mavi vatana ilham veren o kutlu ecdadımızın, Oruç Reis atamızın dediği gibi sadece karada olmak yetmez. Denizde de çok ama çok güçlü olmanız lazım.
Ya bu şeyle ilgili arkadaşlar, hani operasyonel bir eğitimle ilgili. Hani diyeceksiniz ki ya tatbikat yapıyorlar, tatbikatta ne yapıyorlar? Sizce ne yapıyorlardı tatbikatta? Hani akşamleyin bir araya gelelim, 90 tane gemiyi de kaldıralım hep beraber de şöyle bir açılalım. Hava da çok güzel. Bak ne güzel de şey var. Adaların oradayız. Akşamleyin de 2 tane de beraber oturur kumanya yeriz. Döneriz mi diyorlardır. 90 tane gemiyi operasyon olarak sahaya sürmek. Bunun bir kısmı deniz, denizaltılar, bir kısmı muharip görevler, uçaklar ve diğerleriyle beraber koordine etmek ne kadar zor biliyor musunuz? 90 tane gemi çıkartıyorsunuz ya. 90 gemi çıkartıyorsunuz arkadaşlar.
Binlerce personel, sahil güvenlik ekipleri.
Yani yaşama hakkınız mücadele gücünüz kadardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.